Halkın temsiliyetine dayalı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Cumhuriyet tarihsel bir ilerlemedir. Cumhuriyet ile birlikte hanedan egemenliği yerine halk egemenliği, teokrasinin yerine laiklik, dikta rejimi yerine demokrasi konulmuştur. Cumhuriyetimizin kurucu lideri Atatürk'ün ilkeleri arasında yer alan halkçılık, toplumun bütün fertleri eşit sayılmış. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye ve sınıfa imtiyaz tanınmamıştır. Yine Cumhuriyetimizin olmazsa olmazı laiklik sayesinde şeyhlerin ve müritlerin etkisi siyasal ve toplumsal yaşamdan silinmiştir. Öyle ki genç Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok Batı toplumundan önce kadınların toplumsal ve siyasal yaşamda tanınmasını sağlayan kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi Cumhuriyet'in en önemli kazanımlarından biridir. Cumhuriyet'in ortadan kaldırdığı saltanatı yeniden hortlatıp halkı karanlığa mahkum etmek isteyenler, emek ve alın terini rahatça sömürmek isteyenler Cumhuriyet ile, laiklik ile kavga edenlerdir. Peki Cumhuriyet'in yüzüncü yılında emekçiler cephesinde durum nedir? Kamu çalışanları hem yoksul, hem mutsuz, hem de umutsuz. Ne barınabiliyoruz, ne geçinebiliyoruz. Ortalama maaşların asgari ücret düzeyine geldiği Türkiye'de milyonlarca emekçi açlıkla, sefalette boğuşuyor. Büyük şehirler başta olmak üzere memleketin dört bir yanında kiralar kat be kat artıyor. Tüm yakıcılığı ile barınma sorunu yaşıyoruz. Temel gıda ve tüketim mallarından ulaşıma her gün gelen zamlarla her şey ateş pahası olmuş, olmaya da devam ediyor. Artan yüksek enflasyon, borçluluk, yoksulluk, işsizlik, devletin kamusal alandan adım adım çekilmesiyle eğitim ve sağlık sistemlerinde çöküş ve kadınların payına düşen yaşamak ve yaşatmak anlamına gelen yaşam mücadelesi. İşte Cumhuriyet ile kavga edenlerin marifeti. Her zaman Cumhuriyetimize sahip çıktık, çıkmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet değerleri ile Cumhuriyetimizin kurucu önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimleri büyük bir saldırı altındadır. Biz Büro-İş Sendikası olarak en önce Cumhuriyete ve karanlığı def eden, başta laiklik olmak üzere Cumhuriyet kazanımları ile Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkmak görev ve sorumluluk bilincindeyiz. Halkın iradesini egemen kılmak, her türlü sömürüye son vermek, yurttaşların etnik, dinsel, mezhepsel, cinsiyet gibi nedenlerle ayrımcılığa uğramasını mutlak olarak engellemek, kadınların eşitliğini ve özgürlüğünü sağlamak, doğayı, tarihi korumak, bilimi, sanatı, yaratıcı düşünceyi ortaya çıkarmak, toplumun aydınlanması ve bu karanlıktan kurtulmak için Cumhuriyeti korumak, kollamak ve yaşatmak zorundayız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlar, başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere yol ve silah arkadaşlarını, kurucu kadroyu saygı ve minnetle anıyoruz. Kahrolsun istibdat, Yaşasın Cumhuriyet!